Hayvanlar aleminde yer alan çeşitli canlıların bilimsel isimleri verilmiştir. Burada cins sayısını, tür sayısını ve yakın akraba olanları gösteren yapı. Benim burada Canis, Felis, Capra olmak üzere 3 tane cinsim bulunmaktadır. 4 farklı türüm vardır. Birinci ismi olan akraba olduğu için 2 ve 4 yakın akrabadır. Doğru seçenek A seçeneğidir. Filogenetik sınıflandırmada homolog organlar, ampirik sınıflandırmada ise analog organlar kullanılır. Buna göre yarasa kanadı ve insan kolu, balina yüzgeci, bunlar baktığımız zaman bana analogu ve homologu sormuş. Yarasa, insan, balina homologtur. İnsanın kolu ve yarasanın kanadı, yarasanın kanadı ya da işte insanın sinekle olan benzerliği nedir? Analogtur. Doğru seçenek şıklardan gittiğimizde A seçeneğidir. Cinsleri aynı olan iki canlının Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Cins aynıysa bundan önceki birimlerin hepsi kesinlikle aynıdır. Yani sınıf ve takım aynı ama tür farklıdır. Doğru seçenek C seçeneği. Türden aleme doğru gittikçe hangileri gerçekleşemez? Benim türden aleme doğru gittikçe ortak özelliğim azalır. Bu bizim için doğrudur. Çeşitliliğimiz artar, birey sayımız artar. Doğru seçenek E seçeneği. Canlıların sınıflandırılmasında şema oluşturulurken numaralandırılmıştan hangi özellik yanlış verilmiştir? Ampirik sınıflandırma canlıların yaşam ortamlarının benzerliğini dikkate alacaktır. Doğru. Filogenetik sınıflandırma embriyonik benzerliği dikkate alır. Doğru. Ampirik sınıflandırmada analog organ vardır, homolog değil. Analog organ benzerliği değil, filogenetikte homolog organ benzerliği dikkate alınır ve filogenetikte DNA'daki benzerlik kriteri bizim için önemlidir. Doğru seçeneğimizin D seçeneği olması gerekir. Pinus nigra ve Pinus brutia canlıları hangilerinde kesinlikle birlikte yer alırlar? Şimdi bunlara baktığımızda cins isimleri aynıysa Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Cins aynıysa bundan önceki birimlerin hepsi aynı. Yani benim sınıfım, takımım aynıdır, cinsim aynıdır. Doğru seçenek E seçeneğidir. Felis leo ve X canlısının aynı tür olduğunu hangileri kanıtlama özelliğine sahiptir? Beslenme şeklinin aynı olması değil, kromozom belirli bir kriter değil, protein sentez mekanizması değil. Aynı tür olduğunun kriteri çiftleştiklerinde verimli döl vermesidir. Doğru seçeneğimiz D.
Aynı takımda yer alan iki canlıda kesinlikle hangisi aynıdır? Nükleotit çeşitleri her canlıda adenin, guanin, sitozin ya da timindir. Cins adları, gen çeşitleri, kromozom sayıları kesinlikle aynı olmayabilir. O yüzden doğru seçenek A seçeneği. Pinus nigra'nın sistematik kategorileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baktığımızda birey sayısı türde cinse göre daha azdır, doğru. Familya şubede, ortak gen şubede daha azdır, doğru. Protein çeşitliliği sınıfta cinse göre daha fazladır. Gen çeşitliliği familyada daha fazlayken türde daha azdır, yanlıştır. Birey sayısı şubede fazla, takımda azdır. Doğru seçenek D seçeneğidir. Bir, bu bitki türlerinden hangileri çiçek ve meyve sapı yönüyle diğerlerine göre birbirinden daha fazla benzerlik gösterme yeteneğine sahiptir? Baktığımız zaman burada cinsin aynı olması gerekir. Cinsi aynı olanlar birinci ve üçüncü şıktakilerdir. O yüzden doğru seçenek B seçeneğidir.